Evet canlar, yepyeni bir Knight Online 21. bölümden hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda saat sabah 7 çeyrek suları. Yeni güncellemelerimiz gelmiş. Şöyle göstermek gerekirse biliyorsunuz coin muhabbetini. Coinlerle istediğimiz itemleri buradan alabiliyoruz. Sadece kendimizin kullanabileceği itemler alıyoruz. Ondan ziyade arkadaşlar 8 8 8 9 çalışıyorum bu hafta. İnanın hiç bakamıyorum. Yalnız çarlar hep pazarda. Şöyle Shell 7'miz duruyor. Diğer çarda da full buyu yaptık. Şimdi sele geçirdik onu da. Artı şöyle de güzel de bir açıklama yapacağım. Videoya geçmeden önce hızlı bir like atarsanız çok çok muazzam, çok çok memnun olurum arkadaşlar. Ondan ziyade bir de bizim bir upgrade'imiz var. Kızımla beraber yaptım. O upgrade'i de size göstermek istedim. O upgrade'in de videosunu bırakmak istedim buraya. Bir de ekiple yaptığımız tertemiz bir BDW videomuz var. Böyle flashları da stokladık arkadaşlar. Flashlardan gideceğiz. Epey bir flash'ımız var elimizde. Yeterli düzeyde. Ben yeteceğini şu an düşünüyorum. Her şey birikiyor bu şekilde arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim. Şimdiden size keyifli seyirler. Hatta diğer çarı da bağlayayım. Önce onu da görelim. Şu pazar serüvenini bir atlayalım abi.
Bak şimdi gel buna. Hadi buna da artıyı basıyoruz babacığım. Artı 5 artı 5 giderse. Evet gidecek, doğru. Hadi gel bakayım, buna da bas. Dur şuraya getirelim. Evet. Hazır mısın? Bence hazırsın. Hop. Bastık. Ulan bu da geçti oğlum.
Hedef artı 6 mı 7 mi?
Vallahi şu an 2 tane altı çıkarsak buradan var ya muazzam olur ha.
Abi oradan 2 tane 8 çıkar, ne 6'sı?
<laughs> Şu an 8. Kız korkma. <laughs> Şu an 8 çıkar. Dur bakalım şurada.
Bak ikisi 8'e atacak, birinin sana 9'a geçecek direkt.
Öyle mi diyorsun?
Kızın basarsa sen basma.
Ben basmayacağım zaten şu an. Şu an ona götürttürüyorum işi. Dur. 2 tane alayım da. Geçerse 7'ye bastıracağım. İkisi geçerse birini 7'ye attıracağım. Ama ikisi geçmezse yapacak bir şey yok abi. Chat bir like'lar alalım mı abi seriden? Hadi. İlacım bak bunu yak kızım da ötekini basalım. Dur şuraya koyayım.
Peki hepsi geçerse?
Abi hepsi geçerse bilmiyorum.
<laughs> Yani Durandal'la Mirage de geçerse.
<laughs> Muhammed abi ne diyor bak, Mert oyunu öğret price yapalım cimcimeyi diyor. <laughs> Olur olur abi, peşimize takarız. Yanda bir laptopla. Hadi al bunu yakman gerekiyor babacığım. Bak.
5 Durandal geliyor.
5 gelmesin be. Hadi bas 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 bas.
Yandı.
Yansın artık da. Ulan geçti lan.
Geldi.
Oğlum ezik kağıt da gidiyor he. Dur bunu bir artı 6'ya yakayım da Iron Impact'in birini sallayayım.
Abi öyle deme, yapma.
Bence Durandal'a yaktıktan sonra Mirage'e at. Mirage da para ediyor çünkü.
Evet, Durandal artı 5'ten sonra middle class'a geçti. Ne alaka? High class'a basıyorduk biz bunu. Middle'a geçti şu an. Çok saçma.
Bence evet, gerçekten saçma.
<laughs> Bu harbiden saçma abi. Böyle bir şey var mı? Upgrade scroll artı 5 yaptık.
High class bir item nasıl middle'a dönüşüyor?
Vallahi middle'a döndü he.
Bilgisayara bakıyorum ben de. Bakacağım yeni Ryzen sistemi mi yoksa Intel mi önerirsen. Vallahi kanka ben Ryzen kullanıyorum şu an. Ryzen 5 benim set. 7 alamadık ama 5'ini aldık Allah'a şükür. İlay Masal. Bak kızım bu şimdi iki tane de bundan alalım. Bekle sen. Bir bunu alma.
Acaba GM destekli yayın mı bu?
GM destekli upgrade mi? Yani upgrade high class'tan middle class'a düştüyse bir item
Bir GM desteği vardı demek.
bir tatlı bir destek var herhalde sanki. Hadi bakalım gel babacım buna. Gel babacım buna. Gel babacım buna. Dur dur bak buna bak buna buna buna. Buna böyle. Tıkka. Geçti mi? Yandı.
Hayır.
Çok güzel. Hemen peşine. Hemen peşine artı 6. Iron Impact. Hadi. Hadi bu gelir bakalım. Hadi gelir bakalım. Hop. Bau. Lan yandı. Yakma kızım be. Paraları yakıyorum be. Yakma be. Hemen peşine Miraç'ı attık.
Bu da yandı.
Bu da mı yandı?
Hı hı.
Tamam o zaman
Tamam, Iron Impact artı 7 hayırlı olsun.
6 be.
7 7.
6 <laughs> be. Dozunda be. Hadi bunu sen bas bu sefer. Bas kızım. Bastı kızıma, yandı. Yandı be.
Ya o hep middle class yüzünden bak. Sen o middle class'a geçirmeseydin.
Aynen middle class'a geçirdik. Oyunun trafiği bozuldu. Ryzen 5 5500 düşünüyorum ben de. O büyüsün daha çok paraların gidecek Mert diye. <laughs> Sıkıntı yok abi, feda olsun. Evet. Şans oyunlarında son evreye geldik şimdi bak. Son 400'ü dönüyoruz. Artık şunu da yapalım. <clears throat> İki tane.
9'a koysan
He?
Kaosu unutma abi.
Kaos. Evet, bir o sağ tarafım var şu an. Dur kızım. Sağ tarafım var ya. Şu an bu halde kaos çok aktif yürüyeceğini zannetmiyorum. Annesi aşağı indi. Oh.
Kız yapar.
<laughs> Olur. O mikrofonu şu an mahvediyor. Başka bir şey yapmıyor. Evet, bir tane green.
Tamam. Bir tane black. Abi girdik mi çiçek gibi kayda. Hadi bakalım. Hadi bakalım seriden. DB de yok ha. Çiçek gibi bir BDW geliyor bak, iyi izle. Of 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 of. Of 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 of. Bu BDW'ye izlenilmez. Buna ölünür abi şu an. Bittin gittin kardeş. Hiç zorlama. Sen de zorlama abi. Sen ne yapıyorsun? Agam o işler bitti be. Lan. Lan lan lan. Lan lan lan. Oğlum mana çektiler. Ay vicdansıza bak, nasıl mana çekti. Kullanmazlar dedim de burada. Altar vermeyelim abi, aynen. Tamam, karşı taraf bir eksildiyse daha bitti o iş. Bir ice daha tutar. Abi baksana şuna ya. Adama işlemiyor da. Harbiden çok sağlam ya asas. Doymuş yani arkadaş maşallah. Önceden buradan atak yapıyordu, şimdi yapmıyor mu? Evet, yavaş yavaş geçiyorlar. Harbiden var ya, ikinci BDW, ikinci BDW de full okçu.
Dım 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 dım. Devam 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 devam. Aa, bu nerede? Aa, hiç sevmeyiz. Kardeş. Kardeş sen ne yapıyorsun orada? Ha oğlum Ersin niye tutmuyorsun ya? Bak bu arkadaş da herhalde bütün skill'ler açık bunlar ya. Ay maşallah kaç atıyor? Bir soracağım bakayım ya. Ha, full AP. Full AP oynuyormuş. Kilitlendi la. Kardeş o bir kere olur. O her zaman olmaz öyle. O her zaman olursa sıkıntı çıkar.
Son altar herhalde. Tamam. Old Price Pendant. Elf Belt. Dual Elf Ring deme de rol de bari. Elf Ring Dual. Vallahi helal olsun. Bak işte ben de böyle istiyordum abi. Full dex yapacaksın çarı. Tertemiz çıkacaksın işin içinden. Evet arkadaşlar, keyifli bir şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 21. bölümü hızlı bir şekilde burada sonlandıracağım abi. 20. bölümden sonra buradaki şöyle bir yüksek bir kalabalığı göstermek istedim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar da sağ olsunlar, biliyorsunuz <laughs> her attığımız videodan sonra bir slotumuz patlıyor. Şu anda da pazarda da aynı durum gerçekleşmeye başladı. Sıkıntı yok, herkes nasibini yer kardeşim de. Abi bu kadar abartmasa mıydık ya? Başka yer mi yok la? <laughs> Devam edelim abi. 22. bölümde görüşürüz kardeşim. Dediğim gibi bu hafta böyle arkadaşlar. Bu hafta çok sıkıntılı bir hafta geçiriyorum. Ondan kaynaklı böyle bir kısa bir video yapmak istedim. Huylarımız, şellerimiz devam ediyor. Satışlarımız devam ediyor. Sadece şel 7 kaldı elimizde. Şöyle tatlı da bir upgrade yapacağız. Upgrade için de itemleri topluyorum elime şu anda. Videoya like atmayı unutmazsanız çok çok memnun kalırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar. Like'ları unutmayın. Sen like'ları unutma. Az kardeşim, kaybın yok. Seviliyorsunuz, eyvallah.